Bana oradan on altı on yedi anahtar ver.
Damla!
Çüş, ne oluyor ya?
Dön önüne, neye bakıyorsun? Dön. Tamam karışma abi sen. Çık dışarı konuşacağız.
Tamam, tanıdık maalesef.
Damla çık dışarı konuşacağız dedim.
Ay ne oluyor sana? Yine terör estirme günündesin galiba.
Konuşacağız.
Civan! Civan! Civan ne oluyor ya? Civan!
Kızım ben sana araba işine karışma demedim mi? Kime ne anlatıyorum ben?
Ya ne var bunda? Ben kimse fark etmeden halledeyim dedim.
Ez Damla. Ez. Yetmedi bir de üstümde tepin.
Civan saçmalama, ne ezmesi?
Damla. Var benim param. Çalıştım kazandım. Öderim arabanın parasını. Yetmiyorsa biriktiririm tekrar veririm.
Civan ben sana yok mu dedim.
Dedin. Demekten beter ettin işte.
Civan saçmalama bak, fazla gurur yapıyorsun.
Doğru ya. Ben gurur yapıyorum. Benim en iyi yaptığım şey. Niye biliyor musun? Benim bu hayatta gururumdan, şerefimden başka hiçbir şeyim yok. Bu para var ya. Ben bunu kaç ayda biriktirdim sen biliyor musun? Niye? Bizim için. Damla'yla bir yerlere gideriz. Benim gene şeklim olmaz, cebimde param olmaz. Salaklık işte. Salaklık. Ama sen haklıydın biliyor musun? Bizden harbiden olmaz.
Civan.
Bendeki özgüvene bak bir de Damla'yla. Bak hele bak. Sen al şimdi bu parayı. Öde arabanın parasını. Buralarda da fazla dolanma.
Civan.
Hayret. Kayıplara karışmamışsın. Yani ben çoktan kaçmışsındır diye düşünüyordum. Tabii beni susturamayacağını anlayınca ne yapacağını şaşırdın değil mi? Yazık. Sen beni susturmak için kendi oğlunun hayatını riske attın.
Benim bu olayla bir ilgim yok. Ayrıca yerinde olsam önce dinlerdim.
Ben senin neler yapabileceğini, nelere göze alabileceğini çok iyi biliyorum Şeniz. Ama sen merak etme. Birazdan her şeyi anlatacağım Cenk ve Nedim'e.
Bence acele etme. Önce benim söyleyeceklerimi dinlemeni tavsiye ederim.
Hayır, ben senin tek kelimeni bile duymak istemiyorum Şeniz.
Gelmezsen anneciğini çok üzersin Cemre'ciğim. Bütün bu yaşadıklarından sonra elimdekini görürse yaşayamaz kadıncağız.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ben de aileni paramparça edecek bir şey var desem. Yani sen bilirsin tabii. Gelmezsen anneni anca mezarında ziyaret edersin.
Ne istiyorsun?
Ama sen şimdi korkarsın benimle yalnız kalmaya, o yüzden sinema salonu diyelim ha?
Hangisi?
Sinemaları. Görüşürüz.
Geliyorum. İleriden dönebilir misiniz?
Aa niye? Niye döndü ki bu şimdi? Devam et. Devam et bak, sakın Cemre'yi gözden kaçırma, sakın.
Senin ne işin var burada? Senin ne işin var burada? Cemre çağırdı beni. Beni de.
Gel Cemre'ciğim. Geç. Bize özel bir seans açtırdım.
Kapıda korumalar bekliyor. Seninle buluştuğumu da söyledim. Yani yine bir şeyler çevireceksen haberin olsun.
Ah Cemre, ah sen ve şu saçma paranoyaların.
Hadi ne söyleyeceksen söyle, bekleyemem.
Biz seninle hep çok ciddi konular konuştuk değil mi? Maalesef şimdi çok ciddi bir film izleyeceğiz. O yüzden ayakta kalma bence. Gel otur.
Ya sen yine ne saçmalıyorsun?
Oynatalım.
Ceren?
Eğer geleceğim diye tutturmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. Hmm. Herif çekecekti silahını, dayayacaktı şakağını, alacaktı paranı. Adam iki kişiyiz diye silahına davrandı. Öyle mi? Niye taşıyordu o silahı yanında o zaman? Peki sen yürüyerek mi varmayı düşünüyordun Cemre'nin yanına? Ya geç kalsaydın? Onun hayatını tehlikeye atacaktın Nedim. Ben buna izin vermem.
İzin vermez. Aferin sana. Kahraman Cenk. İzin vermezsin.
Kahraman olan ben değilim, sensin. İkimiz de biliyoruz. İkimiz de sen kurtardın sonuçta. Yani sana bir hayat daha borçlandım yani. Yazdın mı bunu da kara kaplı defterine? Hani her şeyin çetelesini tutuyorsun ya.
Yeter. Yeter, kapattır şunu. Kapattır.
Bildiğin her şeyi unutacaksın. Karar senin.
Sen, sen gerçekten aşağılık bir insansın.
İnsan ailesi söz konusu olunca nelere katlanıyor değil mi? En azından beni şimdi anlamışsındır. <laughs> Etkilendin değil mi? <clears throat> Bu kadar ileri gitmiş olmamdan etkilendin.
Seni gebertirim Şeniz. Sana yemin ederim. Seni gebertirim. Ya o görüntüleri sileceksin ya da...
Ya da sı yok. Burada kuralları ben koyuyorum.
Sen susacaksın. Kardeşin de temiz kalacak.
Senin o elindeki var ya, senin o elindeki benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sen o görüntülerle benim kardeşimi kirletemezsin. Kardeşim ne yaparsa yapsın, ben onun arkasındayım. Sen onu böyle tehdit ettin değil mi? Böyle mi oyuna getirdin? Sen var ya, sen şeytanın ta kendisisin. Sen şeytansın. Eğer beni bunlarla susturabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Annene bunu izlettiğimde ne olacak sanıyorsun? Ona da bu zırvalarını mı anlatacaksın? Anlatırsın. Anlatırsın. Ama annenin mezarını anlatırsın. Farkında mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.